Bana kaşık getirmişim, bu bize söğür mü, ne yapıyor?
O çocuk karıştı bize, sen çorba içeceksin o yüzden.
<laughs> Ya Haydar amca, bu çaylar niye böyle açık? Limon da göndermişler.
Kardeş, biz bu çayı çok seviyoruz. Bu limon olmasa biz hayatta bu çayı içemezdik. Tamam mı? Vallahi Kur'an.
Abi ben anlamıyorum, ben dünden beri Horasan'dayım. En az 100 tane çay içtim ya. Siz nasıl dayanıyorsunuz?
Kardeş, bizim hayatımızda varımız yokumuz bir tane çayımız var. Bu çayımız olmasa, limonumuz olmasa biz yaşamıyoruz.
Vallahi.
Evden 5'te kalkırız, hemzi zor kahve atırız. Niye kahve atırız? Çay içmek için. Diyeceksin evde çay yok mu? Var. Ama kahvenin yerini tutmuş.
Vallahi helal olsun. Ama var ya, ben dünden beri arkadaşlar 100 tane çay içmişim. Hepsi de limonlu. Bana kaşık getirmişim. Bu bize söğür mü? Ne yapıyor?
O çocuk karıştı bize, sen çorba içeceksin o yüzden. O yüzden getirmiş, abi kaşık aldı babam. Baba hem limon tabakla gelir, biz tabakla limonla içirik.
Dinime imanıma tabakla limon getirmiş arkadaşlar bir tane adama. Engin amca, sen ne demek istersin bu konuda?
Valla kardeş, hoş geldiniz. Horasan'dayız. Herkes limonlu çay içir. Limonlu çay içmeyen adamları da dövürler burada.
Dinen iman keçi kaç lira, sen onu söyle.
Haydar abi, ben sabah çıkıram, tamam mı? Emrah'ın kahvesine gelirim.
Tamam.
Dört çay orada içirem.
Dört.
Ondan sonra direm dur bu kalkıp dolanı bir daha gel bu kahveye otururum. İki tane de burada içirem.
mafya ya.
He. Buradan kalkırım öbürüne gidiyorum. He, sırayla hepsini dolanırım. Ondan sonra bir daha gelirim, utanıyorum artık.
Çayı nasıl istememiz lazım?
Kardeş, orada iki çay versene bize baba.